Şimdi bugün araba ehliyeti nasıl alınır onu da gösterelim. Geldik burada M T C'ye ehliyet görevlisine E bastık. Araba ehliyeti dedik. Sınava girdik. Şimdi araç ehliyetinin parasını ödediniz. Şimdi direksiyon sınavına başlıyorsunuz. Olduğunuz yerden dışarı çıkın. Araca binerek checkpointleri takip edin diyor. Şimdi kendimize güzel bir araba seçelim. Bu araba benim hoşuma gitti. Hadi gidelim. Dur kaptan. Şimdi checkpointleri takip ederek ehliyet sınavını bitirmeye çalışıyoruz.
Taksi lazımdır abi.
Yolla bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı istemem, hizmet beklerim. Yolla bir taksi yolla, yetiştir beni Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı.
Evet, aracımızı şimdi tamir ediyoruz. Siz böyle tamir edemezsiniz. Ben yetkili olduğum için tamir ettim. Gördüğünüz gibi araba ehliyetimi aldım.